Güçlü Bilgiler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir deney karşınızdayız. Deneyimizin ismi aslında bu deney değil de meydan okuma. Suya meydan okuyacağız arkadaşlar bugün. Malzememiz bir önlem almak için bir kap, bir kağıt, küçük bir kağıt ve çay bardağı, bir de yarım bardak su. Biz deneye öncelikle böyle başlayacağız. Suyu çay bardağına koyacağız ilk önce. Tamam. Şimdi bardağımızı buraya koyalım. Kağıdımı alıyorum ben. Ve böyle yapıyorum. Birazcık bastırıyorum hafiften. Bastırayım oraya. Böyle koyuyoruz ve ay, korkuyorum. Sanki olmayacak. Olmuyor. Dökülüyor. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Suya meydan okuduk ve kağıt suyu tuttu. Böyle olmuyor mu? Öyle olmuyor mu? Arkadaşlar bu böyle oldu. Kağıt basınç oluşturduğu için kağıt su kağıdı çekiyor. Tüm gücünü çekiyor ve kağıt <laughs> döküyor ya. İşte deneyimiz böyle. Siz suya meydan okumak için bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ve Güçlü Bilgiler kanalına hepinize hoşça kalın arkadaşlar.